Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir video daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle Gala token'ımızı inceleyeceğiz. Ee, Gala token'ımızda yükselişler mi düşüşler mi yaşanacak, bunlara bakacağız. Sonrasında CoinMarketCap'imizdeki verilerimizi inceleyip videomuzu da çok uzatmadan kapatacağız. Ee, videoya geçmeden önce hemen şunu söyleyelim. Aşağıda açıklama kısmında, videomuzun açıklama kısmında yani e, Telegram kanalı linkimiz bulunuyor. Eğer sizler de Telegram kanalımıza girmek isterseniz aşağıdaki açıklama kısmına ulaşabilirsiniz. En son dörtte dört yapmıştık. Sonrasında Gala token'ımızın yaptığımız en sonki analizi tutmadı ve yüzde üç noktalık bir zararla kapatmıştık. Yani şu anlık dört analiz tuttu, bir tanesi tutmadı. Bu hafta da analizlerimizi atmadık. iki tane analiz atacağız bu haftada. Sizler de dediğim gibi açıklama kısmından Telegram kanalımıza ulaşıp Telegram kanalımıza girebilirsiniz. Ee, bir de videoya geçmeden önce hemen şunu da söyleyelim. Bu videodaki hiçbir şey kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Alımlardan, satımlarınızdan siz sorumlusunuz. Kar ve zararınızdan da biz hiçbir sorumluluk kabul etmiyoruz. Şimdi isterseniz ilk başta bir CoinMarketCap'imizdeki verilerimize bakalım. Sonrasında grafiğimize bakıp videomuzu da çok uzatmadan kapatalım. Ee, şimdi baktığımız zaman Gala'mızın bir adet sözleşmesi bulunuyormuş. O da Ethereum ile. Şu anlık değeri sıfır nokta yetmiş altı altmış dokuzmuş. En son bir altmış iki ile kadar da bir düşüş yaşamış. Ee, burada Gala token'ımızın piyasa değeri var. Burada tamamen seyretilmiş piyasa değeri var. Burada da hacmimiz var. Hacim olarak yirmi dört saat içinde yüzde on ikilik kadar da bir, e, düşüşü, yükselişi olduğunu görüyoruz. Hacim olarak yükselişini. Ee, burada dolaşan arz ve toplam arzımız aynı şekilde Gala token'ımızın var. Şimdi aşağı indiğimiz zaman burada Gala token hakkında bilgiler var. Bunları okumak isterseniz diye ben yavaşça geçiyorum. Eğer okumak isterseniz videoyu durdurup sizlere okuyabilirsiniz. Ee, ben bunların hepsini okursam video çünkü çok, çok uzar çünkü. Neyse. Ee, burada Gala token'ımızın listelendiği mağazalar var. Şu anlık kaç tane mağaza listelendiğine bakıyoruz. Ee, yüz otuz bir tane şu anlık listelendiği mağaza var. Bunların hacim olarak en yükseği Binance yüzde yirmi dokuzluk kadar bir hacmi varmış. Sonrasında Bitrue yüzde onluk kadar. Yani bu şekilde devam ediyor mağazalarımız. Ee, burada da T L cinsinden hacimlerimiz var mağazalarımızdaki aynı şekilde. Ee, burada da, e, sol tarafta gördüğünüz mağazadaki listelendiği fiyat var. Mesela Binance'da şu anlık yedi yüz altmış altı nokta yedi yüz altmış altı yediymiş. Ee, burada yedi yüz altmış beşmiş, burada yedi yüz altmış dörtmüş. Yani bu şekilde devam ediyor. Artık siz kullandığınız mağazaya göre bunlara bakabilirsiniz. Ee, bütün mağazaları ben tek tek zaten okuyamam sizlere. Biz şu anlık tabii M E X C borsasına bakıyoruz. Yani M E X C mağazamızda işlem yapıyoruz. M E X C'de de yirmi, yedi yüz altmış dörtmüş. E, M E X C borsasında sizlere öneririm. Eğer ki sizler de iyi, kayıt olmak isterseniz M E X C borsasına, aşağıda açıklama kısmında yüzde yirmi kayıtlık linkimiz bulunmakta. E, onun dışında zaten şu sağ tarafta gördüğümüz yeşillerde yüksek güvenilir derecesi olan mağazalarımız, bu sarı olanlarda orta güvenilir derecesi olan mağazalarımız oluyor. Onun dışında zaten burada anlatacak zaten pek de bir şeyimiz yok. İsterseniz bir grafiğimize geçelim. Grafiğimize baktığımız zaman zaten şuradan itibaren bir düşüşün olduğunu görüyoruz. Yani bir düşüş yaşandığını görüyoruz. E, bu düşüşten sonra hafif bir yükselme olmuş. Yani fiyatımızın içinde bir yükselme olmuş. Ve bundan sonra da, e, yük-, küçük yükselişler ve düşüşler yaşayarak yoluna devam etmiş.
E şimdi göstergelerimize baktığımız zaman e, burada en son bize bir düşüş sinyali vermiş. E, M A C D göstergemiz. E, R S I'miz de aynı şekilde burada bize bir en son bir düşüş sinyali vermiş. Yani iki göstergemiz de zaten bize bir düşüş sinyali vermiş. Şu anlık yüzde kaçlık bir düşüş yaşanmış, bir ona bakalım. Yani yüzde altılık en fazla yaşanmış. Kapanışında zaten, e, yüzde dörtlük kadar bir kapanış olarak şekilde, e, yaşamaya devam etmiş. Yani yap-, yaşamış. E, buradan itibaren daha da düşmeye devam eder mi diye sorarsanız ben çok bir düşüş yaşayacağını düşünmüyorum. Yani en fazla yine, e, şuraya kadar düşer ama kapanışını bu taraflarda yapar. Yani şöyle göstereyim. E, şuraya kadar düşer, kapanışını yine bu taraflarda yapar. E, buradan sonra zaten şu anlık Gala token'ımız bence bir yükseliş bekliyor. Yani bu yükseliş sinyalimiz geldikten sonra zaten yükselişini yaşayacaktır. Eğer ki bir yükseliş sinyali gelirse zaten Telegram kanalımızda paylaşmaya çalışırız sizlerle birlikte. Ee, onun dışında şu anlık zaten çok bir şeyimiz yok. Dediğim gibi en fazla bir, e, düşüş olursa şu seviyelere kadar olur ama kapanışını bu seviyelerde falan yapar. E, sonrasında zaten tekrardan bir videosunu çekeriz diye düşünüyorum Gala token'ımızı. Neyse, isterseniz videomuzu çok uzatıp sizleri sıkmayayım. Dediğim gibi aşağıda açıklama kısmında Telegram kanalımız var. Oraya Telegram kanalımıza girebilirsiniz. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın.